Merhabalar, ismim Muhammed Ali Erpik. Bu ürünle sponsorum Sevgi Tahta Hanım sayesinde tanıştım. Ramazan bayramında memleketime gittiğimde annemin bir bacağına adım attığını, diğer bacağının peşinden sürüklediğini gördüm. Çok üzüldüm. Hastaneye gidip gitmediğini sorduğumda gitmiş olduğunu ve doktorun ameliyat olup dizine platin konulması gerektiğini söyledi bana. İmkan olsa da o yaştaki bir bayan ameliyat olmak istemiyordu. Ve sıkıntısı beni gerçekten üzmüştü. Ondan sonra bu ürünlerle tanıştım. Sevgi Hanım tavsiye etmişti bana. Bendeki bazı problemlerden dolayı. Bende de bel fıtığı var. Sevgi Hanım'dan ürünleri aldım. Ürünleri aldıktan sonra üye oldum. Ürünleri aldım. Ürünleri aldıktan sonra anneme, ablama ve babama ürünleri kullandırdım. Onların peşinde kendim kullandım. İlk önce almış olduğum ürünleri onlara göndermiştim paket olarak. <clears throat> Özür dilerim. Onlar bir hafta gibi zaman zarfı içerisinde annem ve ablam çok güzel dizlerinden sonuç aldılar. Babam henüz kullanmaya devam ediyor. O sonuç alamadı ama babamın belindeki rahatsızlık bayağı bir ciddi. Kendi bel fıtığımdan doktor ameliyat diyordu. 2 aydır hemen hemen herhangi bir ağrı sancı hissetmiyorum. Sürekli kullanıyorum. Tansiyonum da çıkıyordu. Bel fıtığını da kullanırken tansiyonum da düzene girdi. Bel fıtığından da sıkıntı çekmiyorum. Ve çevremde çoğu insana kullandırttım. Şu an aktif olarak bunun ürünle devam ediyorum. Ticaretini de yapıyorum. Para da kazanıyorum. Sağlığım için kendim de kullanıyorum. Çok mutluyum. Tanıştığımdan Allah razı olsun. Söyleyeceklerim bu kadar.